Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize günaydın. Dolunaycığımla 2 aydır buralardayız ama
İlk defa deniz görüyoruz.
hakikaten yani koşturmaktan, çalışmaktan deniz kenarına inme fırsatımız dahi olmamıştı. Şimdi bu kadar da yakınlaşmışken gelelim dedik, biraz kumsalda vakit geçirelim.
Değil mi?
Bu arada aralığın sonu 2020'nin son günlerindeyken hava muazzam bugün. Biraz esiyor ama tişörtle dolaşabiliyoruz. Biraz şimdi burada oturup manzara izleyeceğiz. Sizinle de biraz bir kısmını paylaşmak istedim. Günün devamında neler olacak hep birlikte bekleyip görelim. Evet. Alışverişimizi yaptık. Tabii alışverişe gittik önce. <laughs> Yarın 2020'nin sonu dostlar. Umarım 2021 herkese sağlık, mutluluk ve huzur getirir diye ümit ediyorum. Dolunaycığım, senin var mı 2021 ile ilgili beklentilerin?
Var.
Balon da çok güzelmiş.
Evet.
<laughs>
Sevdiğim var. <laughs>
Yakıştınız.
Teşekkür ederim. Gümüşü sevdiğim için bu rengine düşüyorum. 2021 için herkesin insan olabilme yeteneklerine sahip olmasını istiyorum. Dünyadaki herkesin, hepimizin. Tek temennim o. O zaman her şey düzelir zaten.
Aynen. Zaten bununla ilgili detaylı bir yeni yıl videosu yapacağız. O öyle aklımıza gelmişken temennilerimizi iletelim dedik. Bu arada Hakan abinin eve geldik. Oradan yine matkabı alayım ben de. <laughs> Delme biçme işlerimiz bitmiyordu. Hem de evin hadi şu anki halini göstereyim. Dün çekecektim ama bittikten sonra çekelim dedim. O zaman daha detaylı bir ev turu zaten yaparız. Hadi gidelim bakalım. Kapılarda karşıya bak, Asya var orada. Asya çıktı, içeri girdi. <laughs>
Ha?
Göz kırpıyor arkada.
Arkada göz kırpıyor.
Asya, merhaba demek ister misin? Sevgili Bi Yaşamın değerli takipçilerine. <laughs> Evet Hakan abi, neyle uğraşıyorsun ya?
Ya biliyorsun elektrik daha bağlanmadı ama biz
Aydınlatıyoruz diyorsun.
aydınlatıyoruz.
Şöyle kısaca bir ön fragman göstereyim. Zaten bittikten sonra detaylı hem maliyet hem ev turu çekeriz. Mutfak böyle oldu. Çok da güzel olmuş, ben çok beğendim.
Asya'mın odası bitti. Asya'mın odasını bitirdik. Asya'm yatıyor. Bizim oda da bitti az çok. Mutfakta böyle biraz yarım ama bizi idare ediyor.
Eder ya.
En azından ufaktan ufaktan bitireceğiz yani.
Zamanla olur hepsi. Yani bir de nereden nereye ne kadar sürede geldi. O gelişimi de göz önünde bulundurmak lazım.
Yani ne kadar bir sürede tek başımıza.
Vallahi eline koluna sağlık.
Biliyorsun paradan yana sıkıntı yok çünkü para yok. Kendimiz yapıyoruz.
<laughs>
Çay katayım ben size.
Hiç uğraşma.
Hiç uğraşma, gideriz birazdan.
Taze şimdi yeni demlenmiş çayım var.
Çayım var ya. Ha.
Artı bugün benim doğum günüm biliyorsunuz değil mi?
Gerçekten.
Ay.
Evet. Ben dedim pasta keserler ama kesmediler.
Aa, nice güzel yaşların olsun.
İşte bak ziyarete geldik kutlamaya. Gerçi <laughs> vallahi iyi ki doğdun abi, nice mutlu senelerin olsun.
Güzel yaşların olsun.
Tamam.
Kaç oldun?
Erkeğin yaşı sorulmaz.
49 bitti. 50.
Hadi hayırlı olsun artık.
Yarım asırlık adam olmuşsun yani.
Evet, yarım asırlık adam oldum.
Çınar gibi adamsın maşallahın var.
Yani şurada ömür dediğin ne kaldı? 49 sene, 46 sene bir şey kaldı.
<laughs> Bir 50 sene daha var diyorsun.
<laughs> Maşallah.
<laughs>
Çok da mütevazi.
Yani 45-46 sene daha yaşasak daha ne yapalım?
Evet.
Hatta başına koy yani.
Kendi işini kendin görebildiğin sürece.
Evet. Evet.
Beni bıraktın gittin buralarda, inşaat tabii yarım kaldı. Yoksa biterdi şimdiye.
Değil mi? Bitmezdi de daha biraz daha ilerlemiş olurduk.
Biraz daha ilerlemiş olurdu.
Valla görüyorsun abi nelerle uğraştığımı. Yoksa ben seni bırakıp gitmek ister miyim?
Dün akşam canlı yayında niye bana hiç cevap vermediniz siz?
Verdim sonra.
Akıyordu, akıyor yani bakmıyor, görüyorsun.
Evet, orada konuşuyor.
Şimdi benim gözler zaten görmüyor. Onunki de
Yarı görüyor, yarı görmüyor. <laughs>
kör gözümüzde şey açtık. Buradan koyalım.
Şey dedim ya ondan sonra İzmir'in işgalini anlatayım mı anlat dersen, anlat dediysen de görmedim o kısmını.
Anlat dedim, görmedim.
Evet.
Dedi, bekledi, baktı bunun duygusu geldi.
En azından hani bir konu olurdu, bir şamata gırgır olurdu diye düşündük ama sonra neyse sonra kaldı.
Evet, Fatih'in topları, Fatih'in topları. <laughs> Olsa onu özel bir konuda Furkan'la birlikte anlatırız. <laughs>
Belki. Karnınız aç mı? Açlık var mı?
Yok yok. Daha yeni yedik abi. Gideceğiz zaten daha. Alışveriş bir şeyler yaptık. Neyse dostlar ben kapatıyorum videoyu, azıcık muhabbet edelim. <laughs> Hadi görüşürüz.
Azıcık muhabbet edelim, evet. Başka bir dünyaya çıkıyorsun ya.
Evet Asya'cığım, ben de çıkartayım ayakkabılarımı burada.
Kapılar açıldığı zaman başka bir dünyaya giriyorsun ya İsmail, Matrix'te.
<laughs> Evet buradan göstereyim.
Aynen öyle bu.
Burası böyle. Hop buradan şimdi Asya'cığımızın odasına gidiyoruz.
Ha, oradan girdim öbür tarafa öyle.
Evet Asya'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Odan çok şirin olmuş, çok güzel olmuş. Sen de beğendin mi?
Evet. Şunlar hariç her şeyi beğendim.
Onları neden, renklerini mi beğenmedin?
Bunlar yanlış geldi. Normalde gri pembe gelmesi gerekiyordu.
Gerekiyordu ama
Bunlar erkekler için olanı gelmiş. Kapat.
değiştirecekler peki? Bence değiştirirler.
Değiştirecekler. Annem haber verdi zaten.
Tamam. Peki ne yapacaksın? Odanla ilgili hayallerin neler?
Bu odayla ilgili hayallerim yok. Çünkü oda çok küçük. Ben yukarıdaki odaya taşınmayı düşünüyorum.
Tamam, burada geçici olarak ikamet ediyorum diyorsun.
Evet.
<laughs>
Çünkü çok küçük geldi.
Doğru, evet. Biraz baban küçük yapmış burayı. <laughs> Büyüyeceğini düşün hesap edememiştir belki.
O
<laughs>
zaten 12 yaşıma kadar burada duracağım. Onun dışında yukarıya çıkacağım sonra.
Şu an kaç yaşındasın peki?
Yılbaşında 9'a gireceğim. Şu an 8'deyim.
Tamam. 8'desin.
Hı hı.
Çok güzel. Şöyle gösterelim. Burada bir şeyler yapıştıracağından bahsetti baban. Buraya değil, o zaman yukarı odaya mı yapıştıracaksın onları?
Ah, şunlar.
Yapıştıracağım. Bunu da böyle yapıştırmayı düşünüyorum.
Yatağın üst kısmına.
Yatağım.
Tamam, çok güzel.
Burada bir tatlı kediler var. Ben kedileri çok sevdiğim için annem her şeyimi kedi almaya çalışıyor zaten.
O zaman buraya bir tane canlı da bir kedi alırsınız.
Alacağım.
Yatağını da yanına yaparsın.
Zaten 5 tane kedi almak istiyorum ama annem izin vermiyor.
İlk başta bir taneyle başla. Sonra belki iki olur.
Daha yavrular zaten.
Yanında Evet. Peki ismini ne koymayı düşünüyorsun alınca?
Yavrularıyla bayağı. İsmini daha seçmedim ama köpeğimizi seçtim.
Ne olacak?
Ponçik olacak.
Ponçik mi olacak?
Evet.
Bizde de bir tane ponçik var. Araba çarptığı için ayağını kullanamıyor şu anda. Videolarda gördüm bilmiyorum ama bizzat istersen tanıştırırız seni de.
Olur.
Çok güzel. Kedilerinde. Peki bir kedin olsa hangisine benzemesini istersin?
Şuralarda bir tane vardı. Onu bulmaya çalışıyorum. Yani birkaç tane olsun isterim. Bir beyaz kedi çok seviyorum. O yüzden beyaz isterim. Bir de şöyle böyle bir tane isterim. Nerede? Ha, bunlardan isterim bir tane.
Bir tane sarı olsun istiyorsun.
Sarı olsun. Çünkü sarılar da çok tatlı geliyor bana. Ya benim için kedinin işte rengi önemli değil.
Çok güzel. Değil mi? Karakteri mi önemli diyorsun? Sana yaklaşım mı?
Evet, bazı kediler işte çok yaramaz olur, öyle istemem. Bazıları da çok işte kendini sevdiren olur, ben öyle seviyorum.
Gelsin senin kucağına yatsın. Sen onu sev.
Hı hı.
Hırlasın böyle gır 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 yapsın.
<laughs>
Değil mi? Öyle istiyorsun. Çok güzel, inşallah olacaktır zaten bu dilekleri. Sen çok tatlı bir kızsın. Seninle tanıştığım için çok memnunum. Uzaktan seninle konuşuyorduk biliyorsun gelmeden önce buraya. Nasıl, buraları beğendin mi peki?
Daha hiç gezemediğim için bilmiyorum.
Tabii. İlk etapta biraz da şey yaparsın, yadırgayabilirsin. Canın da sıkılabilir belki.
Annem dışarıya çıkartmıyor ki odamdan. Tabii ki.
<laughs> Haklısın. Ama bunlar geçici dönemler. İnşallah buradaki düzeniniz oturunca
Evet.
birçok zaman beraber de zaman geçiririz istersen.
Zaten salon bitince ben bütün şeyi dolaşmak istiyorum. Bütün Dalaman'ı, bütün her yeri dolaşacağım buradaki.
Evet. Dolaş da zaten. O zamana kadar mevsim de güzelleşir böyle. Bahar gelir. O bahar zamanı çok güzel oluyor.
Yaza kadar bitirecekmiş babam.
Bitirir. Baban kısa zamanda bu kadarını yaptı. Bundan sonra da yapar. Aslan babam var senin. <laughs> Evet, son olarak demek istediğim bir şey var mı?
Tamam. Çok teşekkürler videomuza konuk olduğun için. Hadi görüşmek üzere. Şimdi evimize geldik dostlar. Umay kızım. Susamış, hemen suyunu içti. Ben de Hakan abiden hilti ve ucunu aldım. Şimdi artık normal ocağa geçmemiz gerekiyor. O yüzden bir duvara delik açıp arkada ya da işte tüpü koyacağım. Tüpü de nereye koyacağımızı bir bakalım hemen. Ben daha tam belirlemedim. Ona daha kasa falan yapılacak ama şimdilik altına tuğla koyup üstüne de işte bir çöp poşeti geçirip öyle idare edeceğiz. Bu arada dışarı çıkarttığımızın bacanın son durumu bu. Buna bir iki tane daha boru ekleyip çatının üstüne atlamasını sağlayacağım. Şimdilik bir sıkıntı teşkil etmiyor. Güzel çekiyor da. Şöyle geçelim bakalım arkaya. Mutfağın arkasına denk gelen bölüm şurası. Biz takribi tüpü şuraya koyarım. Zaten yukarıda çatının altına gelecek ama dediğim gibi buraya bir kasa tahtadan bir şey yapılıp hem yağmura hem güneşe karşı muhafazası sağlar. Zaten yazın bu ağaçlarda gölgelik yapacağı için çok tehlike oluşturacağını zannetmiyorum. Hadi gidelim şimdi deliğimizi açalım. Takribi şu ileride aşağı 2,5 metre hortum aldım, inşallah buraya kadar yeter. Hadi bakalım. Şimdi ocağın yeri burası olacak. En müsait yer orası. Şuradan köşeden arkaya doğru inşallah fayans patlatmadan bir delik açmayı düşünüyorum. Bu arada bu ankastre ocak. Ama biz burayı kesmek istemiyoruz açıkçası oturtturmak için. Bilgisi olanlar varsa söyleyebilirim. Hani bu buraya zararlı olur mu? Bence olmaz gibi geliyor ama ondan sonra yine de detaylı bilgisi olan dostlarımız konuyla ilgili bilgi verirlerse sevinirim. Gerçi bu videoyu yayınlayana kadar ben bu ocağı bir hafta 10 gün kullanıyor olurum. Biraz da kendi tecrübelerimi katarak, sizin bilgilerinizi harmanlayarak yol haritamızı çizeriz. Eğer bir zararı olacaksa yedek bir tane daha böyle set üstü ocak var depoda. Onu kullanırız, onu bağlarız, kullanırız. Bakalım. Hadi delmeye başlayalım. Evet, bakalım arkada deliğimiz ne durumda. Az önce bir geldim baktım, denedim boruyu da. Geçmedi, biraz daha içeriden genişlettim. Şimdi boruyu da sokarken şey olmasın içine.
Tas toprak girmesin diye dal soktum. Gerçi bu dalları çıkartabilir miyiz? Çıkartırız, olmazsa keserim ucundan biraz. Deliğimiz burada. Ha, şurada şimdi taş maş bir şeyler var. Deneyelim bakalım. Çıktı bence. Öteki taraftan. Ucu da buraya yetişiyor. Şunu da şöyle koyalım şimdilik. Şimdi tüpümüzün altına gidip tuğla falan getireyim. Bir içerideki haline bakalım. Kafa lambamı da taktım. Karardı hava. Kızım. Ne yapıyorsun? Çıktı mı dolu?
Çıktı.
Tamam. Bu taraftan çıkmış şimdi. İlk önce dışarıya halledin. Sonra gelelim içeriye. İç tarafındaki delik de böyle çok geniş olmadı. Tam böyle borunun geçeceği kadar. Bunu ufaktan bir silikonla içini doldururum. Buradaki işlem biter. Bu arada hızlı çekimde fark ettiniz mi bilmiyorum ama fayansın patlamaması için bant çektim. Bandın üzerinden deldim. Ki hani çatlar patlar bir şey olursa üstünde kalsın. Müdahale etmemiz daha kolay olsun diye. İlk ki de şey olmadı. Herhangi bir patlama olmadı. Güzel bir delik açtık. Şimdi bunun ucundan şu sopaları çıkartacağım. Tek elle tabii zor. Çıkartacağım, sonra ocağımızı getirip koyup bağlayacağım. Arkadan da tüpten gazı verip bir deneyeceğiz. Hadi bakalım. Ocak bağlantımızı da yaptım. Böyle biraz zor geçirdik ama geçirdik. Sonra güzelce kelepçeyle sıktım. Şimdi düzenini alacağız. Arka tarafta da bağlantıyı yaptıktan sonra ilk kullanım için hazır olacak. Dua edin dostlar, havaya uçmayalım. Şimdi geldik dışarıya dostlar. Tabii ben ona bağlı tutarak arkaya geçtiğim için bana kızıyor. Geçici olarak öyle parça kiremitlerden bir altlık yaptım. Yarın buna daha güzel bir yüksek bir kasa yapacağım altın tuğlalardan. Şimdi şuradan tüpümüzü bir açalım. Tüp kaçağı var mı diye de çakmakla kontrol edeceğim birazdan. <laughs> Patlamazsak kaçak yoktur. Patlarsak vardır. Dedentörümüzün markası Murat'mış. Murat Kaan. İnşallah güvenilirdir bu arkadaşlar. Aygaz'dan aldım ama Şimdi en son tüp takmayalı bayağı oldu. İlk önce sanırım şurayı çekip oturtacağım. Sonra burayı çevirdiğimde gaz gelmiş olacak muhtemelen. Evet, dedantörü taktım. Gazı verdim. Üstüne de bu akşamı geçirsin, yağmur yağarsa idare etsin diye bir çöp poşeti geçirdim. Dediğim gibi yarın zaten buraya daha düzgün bir şey yapacağım koruma amaçlı. Hadi şimdi gidelim içeriye bakalım. Evet Dolunay'cığım, yaklaşık kaç aydır? 4 aydır senle beraber, hani 5 aydır ama 4 ay diyelim hadi.
Evet.
Nasıl yapıyorduk yemeklerimizi?
<laughs> Çok kolay. <laughs> Ya küçük tüple ya ateş yakıyorduk dışarıda. İlk başta ateş yakıyorduk. İşte bazen evet, level atladık biz.
Sonra küçük tüpe terfi ettik karavanla birlikte.
Sonra küçük tüp. Buraya geldikten sonra yine küçük tüp.
<laughs> Yine küçük tüp.
Sonra soba.
Evet.
Şimdi ocak. <laughs> Çok mutluyum.
Nasıl hissediyorsun?
Çok mutluyum.
<laughs> Bunun gibi bazı mutlulukların daha var.
Çünkü
Onları da anlatmak ister misin?
var. Fön makinesi. Hayatım onunla değişti. <laughs> Fön makinesinin ne kadar önemli bir şey olduğunu İstanbul'dayken her gün kullanıyordum. Ama bu yani insan elinde olanın kıymetini bilmiyor ya.
Ama değerini, önemini bilmiyordun.
Varlığının o kadar önemli olduğunu farkında olmuyorsun. Ama burada o kadar üşüyordum ki ıslak saçla durmak zordu. Sonra sağ olsun Seda bize bir fön makinesi verdi. Sonra buz. <laughs> Buzla aylar sonra tanışmamız Ertuğrul abi sayesinde oldu. Buradan selamlar ona ve kızlarına, eşine de. O karavanla geldiğinde bardağında buzu gördüğümde bu kadar <laughs> mutlu olacağımı hiç düşünmemiştim. Bir parça buz istemiştim. Şimdi de ocak. Çok mutluyum. <laughs>
O zaman hadi ilk denemesini yapalım mı?
Ya. Ay evet.
Hadi sen yak.
Ama ben sadece çevirebilirim.
Tamam, beraber yakalım.
Volkan yapalım.
Evet. Çakmağı bana ver. Hangisini yakalım?
Bundan başlayalım.
Bundan mı?
Şu bana doğru.
Sana da.
Ya, lütfen. <laughs>
Doğru olanı açtığına emin misin?
Evet.
Dur azıcık bekleyelim. Arada hava vardır belki. İlk önce onu atıyordur. Çünkü daha tüp kokusu gelmedi, değil mi? Bir daha çevir.
Konuş. Oluyor.
Evet.
<laughs> Olacak.
Dur, olacak. Evet, daha içinde.
Ay mavi ışık ne kadar güzel. Işıkları söndürsek mi acaba İsmail? <laughs> Hadi hepsini birden deneyelim.
Şimdi içinde. Hadi.
Ama bunun şeylerine bakarsan bu en alttakini gösteriyor. Biraz ters.
Yo, evet, en alttakidir o zaman o.
Normalde böyle olmaz ya.
Oo, bu da geldi. Diğerini de.
Oley.
Aç.
Yok o şu İsmail. Yok evet bu.
Tamam, onu da yaktık. Bir de bunu yakalım.
Tamam. Koymuşlar.
Görmemişin ocağı almış tutmuş hepsini yakmış. <laughs>
Kıymet bilin. Çok önemli şeyler bunlar gerçekten.
Evet, elinizdekilerin kıymetini kaybetmeden önce bilin.
Çok kıymetli.
Bu bahsettikleriniz bir de maddesel kıymetler. Bir de manevisel kıymetler var.
Evet.
Yakınınızda olan eşiniz, dostunuz, kim olursa olsun Hala hayattayken aynen öyle.
Yarın olmayacakmış gibi davranmak lazım.
Sarılın, ufak tefek anlaşmazlıkları, kırgınlıkları bir kenara bırakmayı, affedebilme erdemini göstermeye çalışalım. Hoş ben de bunu söylerken bazen yapamıyoruz ama bir şeyler geç olmadan bazı şeylerin farkında varabilmek önemli.
Mavi ışığı çok sevdim. <laughs>
<laughs> Mesut'tan burada yorum gelir bak tam şarkı.
Aa, aa, hayır hayır.
Hadi çıkart mikrofonu, çıkart hadi. Hadi bir şarkıyla kapanış yapalım hadi.
Aa, ya şimdi dünya hazır değil benim sesim o yüzden.
<laughs>
<laughs> İnsan şey değil.
Dostlar, Dolunay şarkı söylesin diyorsanız yorumlara.
Ben çok güzel söylediğime inanıyorum. Ama herkes de benim <laughs> olsun, o önemli.
Bir tek ben inanıyorum ama. <laughs> Tabii ki. Ben seviyorum senin sesini. Seni de seviyorum.
Ay çok teşekkür.
<laughs> Evet neyse biz daha çok gevşemeden dostlar videomuzu kapatalım.
<laughs> Bundan sonra. Evet.
Bu bölümümüzde de böyle bir maddeden aslında çok önemli anlamlar içeren mesajlar verdiğimize inanıyoruz.
Ateşi bulmuş kadar mutluyuz şu an. <laughs> Evet.
Ateşi bulduk hakikaten. Şimdi hemen bir çay demlersin.
Yapalım. Zaten hazırladım ya.
Bak hazırladı bak. Üstüne koydu çaydanlığını da. Bu çaydanlığı da onlar tek başına içiyor yani. <laughs> Etme gülüm etme.
İsraf mı edeyim?
Afiyet bal şifa olsun.
Teşekkür.
O zaman dostlar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.